Merhaba değerli arkadaşlar. Rabbimizin güzel isimlerinden birini daha öğrenmeye hazır mıyız? Bu videoda El-Bâsıt isminin anlamına ve hayatımıza nasıl dokunduğuna bakacağız. Haydi Bismillah, El-Bâsıt, dilediğine rızkı bol veren. Hayatında hiç beklemediğin bir anda gelen güzellikleri düşündün mü? Beklenmedik bir kapının açılmasını, umutsuzken gelen bir nimeti. İşte tüm bunların kaynağı El-Bâsıt olan Allah'tır. El-Bâsıt, dilediğine rızkı bolca verendir. O, eli açık olandır, nimetlerini dilediği gibi genişletendir. Kimi zaman sana kazanç yollarını açar, kimi zaman sağlığını kuvvetlendirir, kimi zaman huzur verir, kalbine ferahlık salar. Çünkü rızık sadece para değil, huzur, sağlık, ilim, sevgi de birer rızıktır. Ama şu noktayı da unutma. Allah rızkı genişlettiğinde bu sadece bir nimet değil, aynı zamanda bir imtihandır. Çünkü bolluk içinde insan bazen Rabbini unutur, şükrü terk eder, kendini nimetlerin sahibi zanneder. Oysa Allah verdiği her nimeti bir hikmetle verir, kime ne kadar vereceğini en iyi O bilir. Öyleyse rızkın genişlediğinde şımarmamak, daraldığında ise isyan etmemek gerekir. Çünkü rızkı daraltan da, genişleten de Allah'tır. Önemli olan her halükarda ona güvenmek, ondan istemek ve her nimet için şükretmektir. Şunu unutma, El-Bâsıt olan Allah dilediğine rızkı bolca verir. Yeter ki sen rızkın gerçek sahibini unutma ve nimetin şükrünü yerine getir. Çünkü o şükredene daha fazlasını vereceğini vaat etmiştir. İbrahim Suresi yedinci Ayet. Rabbimizin isimleri bizlere yol gösteren birer ışık gibidir. Bu videoda öğrendiğimiz ismi hayatımıza taşımaya çalışalım. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, selam ve dua ile Allah'a emanet olun.